Abi iyi geceler, merhaba.
Ben kuru yemiş alacağım da açık kuru yemiş var mı sizde?
Kuru yemiş alacağım da açık kuru yemiş var mı sizde?
Güzel. Duymuyorum adamı. Duymuyorum. Var mı yok mu? Özkan duymuyor.
Kaç çeşit kuru yemiş var abi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çeşit.
Abi sana ben açık konuşayım abi. Bana enerji veren bir kuru yemiş lazım. Hangisinden alayım? Hafif kısık sesle.
Ya abi sana ben açık konuşayım da. Bana enerji veren bir kuru yemiş lazım. Hangisini alayım?
Enerji veren ceviz var, badem var.
Ver abi sen bana.
Başka yok.
Ver abi sen bana.
Ne kadar olsun?
Ne kadarı yeter abi?
Ne kadar?
Şöyle tipe baktığın zaman bana.
Ne kadar yeter abi şöyle tipe baktığın zaman?
Gram yeter.
Kaç gram?
300 gram.
300 gram bana
300 gram yeter mi diyor?
enerji verir mi abi bana 300 gram?
300 gram bana enerji verir mi abi?
Ver abi o zaman bana.
Ver abi o zaman.
Abi enerjim düştü bugünlerde. Adamı hiç duymuyorum Özkan.
Abi bugünlerde enerjim düştü ya.
Tabii kendine baba.
Ne abi?
Tabii kendine.
Abi bakıyorum, yiyorum, içiyorum ama
Abi bakıyorum, yiyorum, içiyorum ama
pampişimde sorun yaşıyorum.
yani pampişimde sorun yaşıyorum.
Başka bir şey alıyor ya.
Oturuyorum, pampişimle konuşuyorum, o da küstü bana.
Senden bir şey alıyor. Ama baba kendine bak, fındık ye, badem ye.
Abi oturuyorum, pampişimle konuşuyorum, o da küstü bana.
Enerjini toplamadan gelme dedi bana.
Bana diyor ki enerjini toplamadan gelme diyor.
Yani doğru söylüyor baba. Bakın şimdi. Başka bir arzun var mı?
Abi şuradan bir enerjimi toplayayım da ben. Vallahi bu gece enerjik olmam lazım.
Ulan senin de mi enerji ihtiyaç var da?
Abi şuradan bir enerjimi toplayayım da ben.
Tamam baba.
Vallahi bu gece enerjik olmam lazım.
Sonra gelip senin elini öperim.
İnşallah. 11 miydi?
Sonra gelip senin elini öperim abi.
Tamam canım sen can.
Ne kadar abi bu?
Ne kadar abi bu?
11 baba.
11.
Sana güzel güzel.
Enerjimi burada alabilir miyim abi? Burada yiyeyim de dışarıda yemeyeyim, ayıp olmasın.
Abi burada yiyeyim de dışarıda yemeyeyim, ayıp olmasın abi.
Ha?
Burada yiyeyim de diyorum, dışarıda yemeyeyim, ayıp olmasın.
Bak ya, yavaş yavaş dışarıdan ye. Da o deme.
Yok abi burada yiyeyim, pampişim hemen şurada bekliyor.
Yavaş yavaş açık
Yok yok,
Görmesin.
açık.
Abi
şurada bekliyor hemen görmesin o yüzden.
Tamam. Sen dışarıda şey yap ki hava alarak.
ben bunu bir dakikada yerim, sen rahat ol.
Ben bunu bir dakika derim abi, sen rahat ol.
Evet Özkan aç kuru yemişi ve pampiş pampiş diye hayvanlar gibi abi başla. Aç hayvanlar gibi başla. Pampiş pampiş diyerek yiyorsun kuru yemişi. Evet başla. Evet çabuk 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 ağzına tık çabuk başla.
Pambuş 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 pambuş.
Andan mı bekliyor?
Abi az ileride bekliyor pampişim.
Ya az ileride bekliyor pampiş ama oğlum.
Pampiş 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 ye, hızlı hızlı çabuk.
Pampiş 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 pampiş.
Abi yan etkisi olmaz değil mi bunun? Bob Marley göndermiş Twitter'da.
Abi yan etkisi olmaz değil mi?
Yok yok.
Abi ne kadar yak yak.
Olmaz lan.
Bir de bu enerjili al bak.
Ha?
Bir de bundan al.
O ne abi? Ne abi?
Bu da güç verir.
Ne abi o?
Bu nedir abi?
Bunu içtiğin zaman canavar gibi oluyorsun.
Allah aşkına.
Bu enerji içeceği gibi bir şey. Enerji içeceğinin kutusuna benziyor.
Canavar suyu mu abi bu? Canavar suyu mu?
Girdiğin zaman lazım
Ne
Canavar suyu mu abi bu?
canavar suyu mu?
güç verir.
Sen pampiş pampiş diye yemeye devam et. Abi bir şey daha satmaya çalışıyor. Bunu yersen içersen canavar olursun. Ye sen cevizi pampiş pampiş diye, evet.
Pampiş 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 pampiş.
Ye hızlı durma, pampiş pampiş, evet.
Pampiş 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 pampiş.
Abi biraz enerji geldi be.
Alıyor musun bunu?
Abi valla biraz enerji geldi ha.
Bu daha çok verir.
Bu ne kadar abi?
İçinde ne var onun abi? İçinde ne var onun?
İçinde ne var abi bunun?
Sıvı enerji var.
Ya sıvı derken?
Yani Red Bull gibi.
Evet ye pampiş pampiş pampiş. Anlamıyorum ne dediğini abinin, ye.
Pampiş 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 pampiş. Pampiş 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 pampiş. Çenem yoruldu ha.
Abi 300 gram bana kaç gece yeter?
Abi 300 gram bana kaç gece yeter?
Şey, devam devam devam. Pampiş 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 hiç durmadan, evet pampiş pampiş pampiş. Durmadan, evet pampiş pampiş pampiş.
Pampiş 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 pampiş. Abi bir su versene, boğulacağım ben.
Evet Özkan abi acayip enerji geldi sana, birden şarkını söylüyorsun, suyu da içiyorsun, suyu içtikten sonra hemen abi acayip enerji geldi, acayip enerjik şarkıyı söyle.
Abi bir su versene abi.
Abi Allah senden razı olsun, enerjimi yerine getirdin de.
Tamam, Allah sana razı olsun, enerjimi yerine getirdin ya.
Suyu içtikten sonra şarkını söyle. Hemen. Dans et dükkanda, kop.
Özkan ölüyor. Başla şarkına.
Cause me, I love you, cause me, to what you get my...
Özkan bitti. <laughs> Özkan bitti. Özkan su iç biraz daha. Özkan bitti. Özkan su iç su.
Ama o çocuğun da sonu iyi değil ama.
Hadi Özkan. Ne oldu ya?
Cause me, I love you, cause me, to what you get my satisfaction.
Adamın önüne git, adam görsün. Abi acayip enerji geldi.
Abi acayip enerji geldi ya vallahi.
Değil mi? Sana acayip ya.
Bak abi şarkımı söylüyorum ya bak.
Cause me,
Coş ama coş.
bak şarkımı söylüyorum bak. Cause me, I love you, cause me, to what you get my satisfaction me. Nasıl abi?
Süper.
Abi pampişime de yedireyim mi ceviz? Alayım mı onun içinde? Ona da iyi gelir mi?
Abi pampişe de yedireyim mi ceviz? Ona da alayım mı? İyi gelir mi?
Yok yok ona alma, o kudurur.
Yok yok onu alma. Öyle dursun.
Süper bir şey.
Onu da mı al diyorsun?
Onu da al. Ne iç?
Ama bu sefer çok şey olmasın.
Yok yok.
Abinin şeyi çok güzel. Yok yok. Yani adam güçlü zirvede, pampiş güçsüz kalsın istiyor.
Sonra sakatlanmayalım abi.
Yoksa sonra
Bir yan etkisi falan yok değil mi?
Abi enerjiye bak abi.
Ne bileyim hani bu kadar enerji.
Bir daha söyle şarkını. Kop ama enerjiye bak.
Vallahi şu enerjiye bak ya.
Kop. Daha.
Cause me, I love you, cause me, to what you get my satisfaction me.
Nasıl abi, enerjik miyim?
Nasıl abi, enerjik miyim?
mükemmel.
Eyvallah.
Tamam.
Abi bana 5 defa yürü be kim tutar seni der misin? İyice motive olayım. Yürü be kim tutar seni.
Abi bana 5 defa yürü ve kim tutar sen der misin abi? Şöyle bir gaza geleyim.
Yürü be seni kim tutar be?
Şöyle güçlü abi.
Yürü seni kim tutar be?
Şöyle abi devam.
Yürü seni kim tutar be?
Helal be.
Yürü seni kim tutar be? Yürü seni kim tutar be?
Eyvallah abi, sağ ol.
Elini öpeyim abi.
Abi ver elini öpeyim. Al 10 numara adamsın ya.
Bak bak helal bak yok.
Ver abi. Ver. Eyvallah abi.
Acayip enerjik oldum ya vallahi ya. Böyle böyle felaket bir şey oldu.
Abi bir daha desene abi, bağırarak söyle bana. Yürü be kim tutar seni?
Abi bir daha desene bana ya. Şöyle bir kere söyle abi.
Yürü be kim tutar seni? Bağırarak ama bağırarak.
Şimdi yürü.
Şöyle bağırarak söyle abi. Tamam, yürü.
Yürü hadi yürü, seni kim tutar be?
<laughs>
Hayırlı işler abi.
Eyvallah abi, hayırlı işler. Sağ ol abi.
Barış Bey'in limiti dolmuş, sevgilerini, saygılarını gönderiyor size. Özkan ne oldu abi? Ceviz boğazını mı tıkadı?
Zeki birden takıldı boğazıma, aşağı gitmiyor, yukarı çıkmıyor, ben kaldım böyle.
Yürü be Özkan, kim tutar seni be? Vay be, Kuruyemişçi abiye bak. Müthiş. Müthiş.
Teşekkürler Zeki.
Abi havaya girdi, seni acayip destekledi. Bir de git abi iki tane sırtıma vurur musun desen Allah aşkına. Abi iki tane sırtıma vur da öyle de daha da şey yaparım, motive olurum Allah aşkına.
Geri mi gideyim?
Evet abi iki tane sırtıma vur, yürü seni kim tutar diye. Daha motive olacağım ne olursun abi, aklıma geldi falan de, evet.
Tamam, geri gidiyorum şu an. Yalnız Zeki adam arkada, ben önde, nasıl sırtıma vuracak?
Tamam, sırtını döneceksin adamın.
Yok, mesafe var, arkaya geçiş yok. Kuruyemişçi ya. Önde set var böyle.
Bir şey bir yolunu bulur adam. Elinde sopa mopa bir şey vardır.
Tamam, giriyorum bakalım ne olacak. Abi ben yine geldim ama. İki de sırtıma vursana şöyle motive olayım abi, sana zahmet. Ya oraya mı geleyim?
Ha, gel.
Tamam abi.
Yürü be kim tutar seni de abi, sırtıma şöyle bir geçir.
Abi yürüme, kim tutar seni de sırtıma vur abi.
Yürü seni kim tutar be? Ama gerek olmaz.
Daha sert abi. Daha sert, daha sert.
Şimdi olmaz. Yürü be, seni kim tutar be?
Bir daha abi.
Yürü seni kim tutar be?
Eyvallah abi. Bir tane daha vur, bir tane.
Vur bir tane. Yürü.
Eyvallah abi.
Haydi bakalım. Motivasyon merkezi Kuruyemişçi.
Of.
Başka yerde şubemiz yoktur. Ne oldu, ağrıdı mı?
Of, yaktı be Zeki.
Abi sen sert vur dedim kuru yemişçiye.
Zeki vallahi acayip güçlü biriymiş. Bir koydu böyle nefesim kesildi.
300 gram cevizi yedin mi bu arada?
Bir de üstünde cevizi yedim, duruyor tabii, daha poşette var.
Peki Özkan, çok teşekkür ediyoruz. Şahane bir performanstı yine. İyi geceler diyoruz. Yanaklarından mıncırdık baş baş.
İyi geceler Zeki.
Love, peace, and respect in the house, you know? For real.